Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle One Night at Flumpty's oynuyoruz. Yani Flumpty'de bir gece. Bu F N A F'ın bir fan oyunu. Bildiğiniz gibi F N A F'ın bir sürü fan oyunu yapıldı. Bu da onlardan en güzellerinden biri. Bildiğiniz gibi telefona çıkmıştı. Ve ben de telefonu çıkınca tabii önceden oynadım. Ama şimdi size anlatarak göstereceğim. Ama bayağı unuttum oyunu. Yani en son sekiz ay önce falan. Çok bir şey hatırladım söylenemez. Şu kaktüs tuşu niye var onu bile hatırlamıyorum. O zaman saat altıya kadar hayatta kalalım. Ve evet, Cadılar Bayramı özel. Cadılar Bayramı bildiğiniz gibi şu günlerde. Aha, telefon çalıyor. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Phone Guy. Kendisi açılıyor değil mi? Tamam.
Hi, I'm Flumpty Bumpty. I'm an egg. I'm immune to the plot and I can transcend time and space. Also, I'm coming after you. You can figure out the rest. Have fun.
Dedi ki ben Flumpty Bumpty. Ay! Gerçekten de dediği gibi. Anlatacağım bir dakika. Ben Flumpty Bumpty, ben bir yumurtayım. Ve uzay zamanda hareket ediyorum dedi. Yani bir anda gördünüz mü? Buradan kapıya geldi. Sol kapıya geldi. Ve bildiğim kadarıyla sadece Flumpty Bumpty, bu Flumpty Bumpty artık. Sadece Flumpty uzay zamanda hareket edip bakın buradan direkt kapıya geldi. Diğer tüm karakterler sırayla gidiyor. Mesela şu dikdörtgen kafa var ya. Önce buraya geliyor. Sonra buraya geliyor. Sonra kapıya geliyor. Ama Flumpty ama Flumpty nerede? Bak görüyor musun? Sırayla gidiyor. Flumpty Bumpty her yerde. Bir orada, bir burada, bir orada, bir burada, bir burada. Uh, Cadılar Bayramı özel bir korkalım değil mi?
Honk. Bark. I'm a cactus.
Kaktüse basınca I'm a cactus diyor. Kaktüsü kapatabiliyoruz. Kesinlikle troll amaçlı yapılmış bir seçenek değil.
Honk. Bark.
Hankımız var. Barkımız. Aa! Vay, doksanlar stili ha. bin dokuz yüz doksanlar. Aslında bu yetmişler galiba. Ne bileyim, çok da önemli değil. Bu oyunun acaba bir hikayesi var mı yani? Ne bunlar yani? Ne oğlum bunlar? Hiç, hiçbir mantığı yok. Çizgi film karakteri gibiler. Ama yani. Oğlum yumurta lan, ikili geldiler. Flumpty. Aa bak hemen gitmiş. Şey de gelsin. Oğlum çok şeytani o ya. Helal be. Flumpty direkt geliyor. Kunduz. Kunduz. Kunduz galiba. Evet evet Kunduz Foxy'nin yerini alıyor. Koşuyor. Arada bir kontrol etmeniz lazım. Tamam. İkisini de burada görebiliyorum. Artık göremiyorum. Şu kamerada görünmüyor. Neredesin? Şey yaklaştı. Kapıda. Flumpty Bumpty.
Honk. Bark. Honk.
Hankımız var. Barkımız var. <laughs> Şu an korkmaktayım. Pek belli etmiyorum ama yandık. Evet. Şuradaydı. Belli ediyor. Merhaba Flumpty Bumpty, gider misin? Bir şey oldu. Heh, o gitti. Şu kare kafayanın doğum günü bugün herhalde. Doğum günü çocuğu. İkinci oyunda da herhalde doğum günü. Senede ne oluyor? Senede bir mi geliyoruz bu işe? Senelik iş mi oğlum bu? Hay senelik iş. <laughs> Senede bir kere gelinen iş. Şu ortadan biraz sonra palyaço falan çıkacak. Aslında tatlı lan. Bir yere kadar ama. Bak yumurta buraya kadar geliyor, sonra geri dönüyor. Yumurtanın ne yapacak? Aha, tuvalet kağıdı bitti. Bunun şeyinden, tuvalet kağıdının bitmesinden anlıyoruz da niye tuvalette kamera var? Neden yani? Neden tuvalette kamera var? Bence adamın bize koşup kızması gayet normal yani. Tuvalete kamera mı konur? Ben de olsam aha koşardım. Ne beni gözetliyorsun diye. Tövbe estağfurullah. Bu arada enerjimi çok gereksiz harcamaktayım. Bak Ayda geldi. Evet. Flumpty nerede lan? <gasps> Oh no no. İkisi de gitti. Bum bum. Tamam. O kamerada hala görünmüyor. O kameralarda görünmeyen bir tane şey var. İsmini şu an unuttum ama Redman miydi neydi? Adam lav yemiş. Yani şu gazete okuyordu ya, gazetenin üstünde yazıyordu. Ben bayağı bir teorileri falan izlemekteydim de bayağıdır bakmayınca unutuyor insan.
I'm a cactus.
Evet, saat üç oldu. Birazdan palyaço gelecek. dörtte geliyordu galiba. Bir de bunun zor modu var. Zor modunu da belki oynarım. Uuu, korkutucu. Flumpty. Ah! Oy! Son anda kapattım. Yemin ediyorum son anda kapattım. Ay! Oh, acayip korktum. Bu arada buranın kamerası açılmış. Bak dediğim lav odası. Şu an burada Redman yok. Redman buraya geldi. Bakın bu kamera kapandı. Adam kamerada görünmüyor. Kamerada görünmeyen bir şey şu an kapıya ilerliyor. Yandık. Ha, yanmamışız. Ha bak şimdi buraya gelecekler ya, ben göremeyeceğim. Çünkü kamerayı kapatıyor. Lütfen hocam. Geçmiş olsun. Oğlum zor lan.
Redman yaklaşıyor. Bakayım. <gasps> Redman kapıda. Bakın. Neyse çok kapalı tuttum burayı, gereksiz ya. Nerede? Tamam. Şu an üçünü de görebiliyorum. Kamera kapalı olan da Redman var. Dördünü de görüyorum. <gasps> Palyaço geliyor. Bakın dediğim ortada görüyor musunuz? Karanlıkta. Çok kameraya bakarsan palyaço seni yer. <gasps> Oh! Redman. Oh! Aa. Tamam, geri geldi. Bu da geri geldi. Tamam, şu an kısmen güvendeyiz diyeceğim de hiç de değiliz. Bir de ışıklardan kapı, kapıda olup olmadığını göremiyorsun. O yüzden illa kameradan bakman lazım. Ama çok kamera açıp kapatırsan palyaço geliyor. Bak gene yaklaşıyor Redman. Flumpty zaten. Aa! Bir şey fark ettim sandım da yok. Şuradaki göz sayısı azalmış gibi geldi ama. Az. Aa, palyaço yaklaşıyor. Lütfen hocam. Jumpscare yemeden bir gün. Aha bak göz azalıyor işte, tamam. Tilki gelmek üzere. Kapıda Redman. Oğlum çok zor. Palyaço git sen de. Palyaço gittikçe yaklaşıyor. Geçmiş olsun. Altı olsun hadi. Bak Redman de kapıda. E nerede oğlum bunlar? Bir anda gelecek alayı. Redman. Kapat kapat kapat. Güzel. Palyaço seni yiyeceğim diyor. Güç bitiyor. Vallahi güç bitiyor. Tamam. Lav, e, lav yiyen Redman bir daha zor gelir buraya. Ah palyaço, daha fazla kameraya bakmayacağım. Ay! Hadi altı ol.
Bakacağım. <gasps> Yes, beş A M, altı A M. altı Ham mı? Hmm, yummy, ham. <laughs> Aa, One Night at Flumpty. Ay, yoruldum. Flumpty Bumpty. Doğum günü çocuğu Boy Blam. Çocuk Blam. The Beaver. Kunduz işte ya. Aa bak Redman dedim. Love içen adam. Grunkles the Clown. Palyaço. Ve Golden Flumpty. Hiç Golden Flumpty çıkmadı. The Agent. The, The End'den The Agent yapmışlar. Ve zor mod açıldı. Ama bu bugünün konusu değil. Ee, Cadılar Bayramımız kutlu olsun. Ne, ne kadar kutluyorsunuz bilmiyorum ama ben kendi şartlarım altında kutluyorum, görüyorsunuz. Korku oyunları oynuyorum. Yani eğlenceli oluyor. Neyse, videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.